Merhaba sevgili gençler. Bugün sizlerle birlikte cebirsel ifadelere giriş yapacağız. Yani L G S'ye kadar olan konuların en son ünitesi. Şimdi cebirsel ifadelerde şöyle temelden alarak bir bakalım neler vardı konu anlatımımızda. Bize diyor ki en az bir değişken ve bir işlem içeren ifadelere cebirsel ifadeler denir. Yani değişken diye bahsettiği şey aslında bilinmeyenlerdir, değil mi? Yani x'ler, y'ler değerini bilmediğimiz harfli ifadeler. Bir cebirsel ifadede artı veya çıkarma, yani toplama veya çıkarma işaretiyle ayrılan kısımlara ne diyorduk? Terim. Hep dediğimiz gibi terimler toplama ve çıkarmayla ayrılırlar. Her bir terimin sayısal çarpanına katsayı denir. Yani sayısal çarpanı derken neyden kastediyor? Diyelim ki beş x. E, aralarında mutlaka bir çarpma işlemi var. X'in önündeki sayısal değer bizim neyimiz? Katsayımız. Ya da diyor ki değişkeni olmayan terime sabit terim denir. Değişkeni eğer yoksa, yani bilinmeyen x'i, y'si, a'sı, b'si yoksa, sadece bir sayı varsa biz ona ne diyoruz? Sabit terim diyoruz. Şimdi örnek üzerinde inceleyelim bir de bakalım hemen. Diyor ki bize şöyle bir cebirsel ifade verilmiş. Değişkenler nelerdir? Bakalım. Şimdi burada değişken yani bilinmeyen kim var? X kare var, bilmiyorum. Daha sonrasında y'nin değerini bilmiyorum. Daha sonrasında şimdi x'in değerini evet bilmiyorum. Ama ben eğer x'in değerini bilirsem x karenin de değerini bulmuş olurum. Bunlar farklı değişken değillerdir. İsterseniz x kareyi kabul edin, isterseniz x'i kabul edin ama ikisine de farklı değişkenlerdir diyemezsiniz. Ben x'i yazmamaktan yanayım. Bu yüzden bir de a'yı bilmiyorum. Yani benim bilinmeyenlerim x, y, a. Daha sonrasında terimlere bakıyorum. Terimler neyle ayrılıyordu? Toplama çıkarma işlemleriyle. Toplama çıkarmayla ayrılan şurada bir beş x kare bir terim. Ya da eksi dört y bir terim. Bakın e, önündeki işaretleri mutlaka dahil ediyorsun. Daha sonra iki x bir terim. Eksi a bir terim. Artı üç bir terim. Katsayılara bakalım diyor. Katsayı neydi? Değişkenin önündeki sayısal çarpandı. Yani bakalım x karenin önündeki katsayı kim? beş. Y'nin önündeki katsayı kim? Eksi dört. Yine işaretiyle alıyorum, dikkat et. X'in önündeki katsayı kim? iki. Eksi a'nın önündeki katsayı kim? Eksi bir. Peki üç bir katsayı mıdır? Hayır, değildir. Nedir o? Sabit terimdir. Daha sonrasında bir de şurada katsayılar toplamımız var. Buna dikkat et. Katsayılar toplamı. Yani yukarıda zaten katsayıları yazdım. Ama toplam dediğinde bir de kimi dahil ediyorum? Sabit terimi kontrol, e, dahil ediyorum. Toplayalım o halde. beş, Artı eksi dört diyeceğim. Hemen işaretleri çarptım. Eksi dört diye ekliyorum. Artı iki, eksi bir ve sabit terimi de ekledim. Bakalım. Çıkardım bir, iki ekledim üç, üçten bir çıkardım iki, üçü ekledim. Ne geldi cevabım? beş geldi bana. Şimdi terim olarak baktık. Bir bakalım daha neler var. Şimdi diyor ki bize değişkenleri ve aynı değişkenlerin kuvvetleri eşit olanlar benzer terimlerdir. Ha, değişken hem aynı olacak hem de bu değişkenlerin kuvvetleri eşit olacak. Yani x ile x kare aynı değişkendir ama benzer terim değillerdir. Neden? Kuvvetleri aynı değil diye. Benzer terimler arasında toplama çıkarma işlemi yapılabilir. Yani cebirsel ifadelerde toplama çıkarmada aslında gözümüzü korkutacak bir şey yok. Benzer terimler olsunlar yeterli. Şimdi bakalım şuradaki örneklerimize, yani nasıl bir mantık güdeceğiz? üç x küp ile beş x kare iki x eksi bir eksi x kare artı dört. Önce bir benim benzer terimleri bulmam lazım. Başka x küplü bir terim görüyor musun? Hayır. O yüzden aldım tek başına onu yazdım. Şurada x kareli bir terim var. Bir de şurada x kareli bir terim var. Katsayılar arasında işlem yapıyorduk. Yani beş x kare ile eksi x kareyi toplarsanız ne bulacaksınız? dört x kare. Benzer olanları şöyle işaretleyeyim aynı renklerle. Hem de aklınızda kalsın. Daha sonrasında x'li terim var. Başka x'li terim görüyor musunuz? Hayır. O yüzden iki x'i aynen yazdım. Sonrasında şurada bir sabit terim eksi bir var. Şurada bir sabit terim artı dört var. E bunları da işleme sokalım o halde. Ne olacak? Yeni sabit terimimiz artı üç. Yani bu turuncuyla yazdığım cebirsel ifadeyi daha fazla ilerletemem zaten. Geldim diğer örneğime bakıyorum. üç m kare artı hmm, hem m'ler var hem x'ler y'ler var. Acaba ne yapacağız? Şimdi parantezi gördün. Önce ne yapacaksın? Şu eksiği bir içeriye her terime dağıtacaksın. Dağıtalım o halde. Tekrar yazıyorum. üç m kare artı beş x y eksi dokuz m kare dağıttım eksi xy eşittir. Şimdi benzer olan terimleri işaretliyorum. Şurada m kareli terim var. Burada da m kareli terim var. İşleme sokalım hemen. üç m kareden dokuz m kareyi çıkartırsanız eksi altı m kare kalır. beş x y ile eksi x y nedir? Benzer terimlerdir. Çıkarma işlemini hemen yaparsak ne kalacak geriye? dört x y kalmış diyeceğiz. M kare ile x y'yi zaten bir daha işleme sokamam. Yani ne oldu? İşlemim burada bitmiş oldu.
Geldim yan sayfaya. Bize diyor ki cebirsel ifadeleri farklı biçimlerde yazma. Yani neyden kastediyor? Bir nevi aslında cebirde çarpma, toplama, bölme, çıkarma işlemlerini yaptığında bir farklı sonucu elde etme diyebiliriz. Şimdi sen üslü ifadelerde biliyorsun tabanları aynıysa üstler ne yapılır da toplanır. Yani aynı zamanda sen bunu x küp diyebilirsin. Ya da diğer ifadeye bakıyorum. Şimdi benzer terimler arasında işlem yapacağım. Şu taban m kuvvet bir, şu taban m kuvvet iki. Ama eksi ile artının çarpımı bana eksi m'yi getirir. Kuvvetler toplandığında m küp elde ederim. Çarpı diyorum. N üzeri bir ile n üzeri biri çarparsanız n kare elde edersiniz ve yine buna eşittir diyebiliriz. Üçüncüye baktığımızda ise şimdi bu iki hem iki x'in hem altı y'nin ortak paydasıdır. E o zaman ortak payda da yazalım. iki x bölü iki artı altı y bölü iki. Yapalım işlemimizi. Şu ikiler birbirini götürsün. X artı altı ile ikiyi sadeleştirelim. üç y kalacak. X ile y'yi toplayamam. İşlem bu şekilde kalmalı diyorum. Geliyorum. Diğer bir başlığımız olan hemen bakıyoruz. Cebirsel ifadelerde çarpma işlemi. Şimdi geldik bir açılımına bakalım. Aslında çarpma işlemini hepimiz normal diğer konularda da uyguluyoruz ama şimdi inceleyelim hemen. Birinci çarpandaki terimler ikinci çarpandaki terimlerle ayrı ayrı çarpılır. Çıkan sonuçta benzer terimler toplanır veya çıkarılır. Ama toplama çıkarma yapabilmem için bunların ne olması gerekiyormuş? Benzer terimler olması gerekiyormuş. Şimdi bakıyorum, bana diyor ki soruda yanda bir evin planı verilmiştir. Evin alanını veren cebirsel ifadeyi bulunuz. Şimdi alan demek, istersen salonun alanını ayrı bul, odanın, mutfağın, lavabonun alanını ayrı bul. Ya da bütün evi hesapla. Şimdi bakalım, ben iki yoldan da gideceğim. Birinci yol diyorum. Yani e, işe yeni başlayanlar için birinci yol aslında. Tek tek alanlarına bakabiliriz. Salonun alanı iki x ile x'i çarparsanız ne bulacaksınız? Şöyle yazayım. Salon iki x kare bulacaksınız. Daha sonra odanın alanına bakarsak, şimdi burası x ise burası da x. Odanın alanı buradan bana üç x gelecek. Ya da mutfağın alanına bakalım. Burası iki x ise burası da bana iki x gelecek. Mutfağın alanı dört x olarak gelir. Daha sonra lavabonun alanına baktığınızda şurası üç ise bu kenara üç diyebilirim. iki ise hizaladığım iki diyebilirim. Yani alanı altı bulabilirim. İstersen topla bunları tek tek. Toplarken neye bak diyor? Benzer terimleri topla diyor. E, x kareli başka terim yok. O zaman iki x kare artı üç x ile dört x'i toplarsan yedi x. Sabit terimde başka zaten yok. O yüzden artı altı dersin. Cevabı bu olarak işaretleyebilirsin. Ya da ikinci yol diyorum.
Bütün evin alanına odaklanabilirsin. Nasıl yani? Şimdi evin hemen şu kenarına bakalım. X uzunluk burada, iki uzunluk burada. Sakın çarpıp iki x deme. Uzunlukları toplayacaksın. O yüzden x artı iki şuradaki uzunluk. Diğer kenara baktığında iki x'e üç eklediğinde iki x artı üç diğer uzunluk. Evin bütün alanına baktığına göre iki kenarını birbirine çarpmaz mısın? X artı iki, iki x artı üç. Ne dedi çarpma yaparken? Her terim diğerle tek tek çarpılır. Yani yapacağın işlem şu. X ile iki x'i, x ile üçü, iki ile iki x'i, iki ile üçü tek tek çarpmak. Yapalım o halde. X ile iki x'i çarpıyorum, iki x kare. X ile üçü çarpıyorum, üç x. Geldim, iki ile iki x'i çarptım, dört x. iki ile üçü çarptım, altı. Toparlıyorum hemen benzer terimlerden. Şu iki x kare aynen kalır. üç x dört x daha yedi x. Sabit terim altıyı da ekledim. Yani iki sonucunda birbirine eşit olduğunu, iki farklı yoldan da evin alanını bulabileceğimizi gördük. Ama şu yöntem ne olacak? Bizim diğer sorularda anahtarımız olacak. Biraz alıştırma yapalım o halde çarpmadan. Bakıyoruz hemen. Şimdi ilkinden başlayalım. Diyor ki yedi x kare parantezin başında. E o zaman parantezin içindeki her terime dağılmak zorunda. yedi x kare ile x küpü çarparsan, bak tabanlar aynı, üstleri toplayabilirsin. Yani yedi x üzeri beş. Aradaki işarete dikkat et. Artıyı koydum. yedi x kare ile iki x'i çarpıyorsun. Önce katsayıları çarp, on dört. X kare ile x'i çarparsan x küpü elde edersin. X üzeri beş ile x üzeri üçü toplayamayacağın için işlem bu şekilde kalır. Geldim buraya. Şimdi burada tek tek çaprazlama yapmamız gerekiyor. Birbiriyle çarpılmayan terim kalmayacak. Yapalım o halde. iki x ile x'i çarpıyorum. iki x kare. iki x ile ikiyi çarpıyorum. dört x. bir ile çarpıyorum. X artı iki. Düzenleyelim şimdi. Başka x kareli terim yok. O yüzden iki x kare. dört x'e x eklerseniz beş x. Sabit terimi de iki olarak yazdım. Daha fazla ilerletme yapamıyorum. Geldik şuradaki soruda. Şimdi iki ayrı çarpma işlemi var. Şurada ayrı, şurada ayrı. Daha sonra bunları birbirinden çıkar diyor. E, o zaman tek tek dağıtmalarımızı yapalım. Şunu da buraya dağıtalım. Burada bir püf nokta var. Lütfen oraya dikkat et. dört x ile x'i çarparsan dört x kare. dört x ile eksi biri çarparsan eksi dört x. Devam ediyorum. Şimdi eksi iki x ile biri çarparsan eksi iki x. Eksi iki x ile eksi x'e çarparsan işaretin artıya dönüşür. Hep bu eksileri dağıtırken genelde öğrenciler hata yapıyor. Buna çok çok dikkat edin. Şimdi düzenlememi yapıyorum. X kareli terim başka yok. Yani dört x kareye yazdım.
Eksi dört x var, eksi iki x var, artı iki x var. E baktığın zaman şu eksi iki x ile artı iki x birbirini götürecek ve geriye kim kalacak? Eksi dört x kalacak. Başka bir işlem yapamam. Bunu da böyle bırakıyorum. Geldik diğer sayfadaki sorumuza. Şimdi burada bir çaprazlama yapılacak. Burada A'yı bilmiyoruz. Burada da B'yi bilmiyoruz. Bunları bul ve A B'nin toplamını söyle diyor bana. O zaman önce bir çaprazlamanı yaparak işe başla. Dağıtalım. X ile x'i çarptım. X kare. X ile üçü çarptım. üç x. A ile x'i çarptım. A x. A ile üçü çarptım. üç a. Neye eşitmiş? X kare artı sekiz x artı b'ye. Şimdi baktığın zaman eşit ya bunlar birbirine. X kare burada var. E karşıda da var. Tamam, bunlarda sorun yok. Şurada x'in katsayısı sekiz. Tamam mı? Burada x'in katsayısı aslında ne? A artı üç. A artı üç madem sekize eşit. B, e, pardon A dediğim sayı buradan beşe eşit gelmez mi? Daha sonrasında sabit terime odaklanalım. Sabit terim ne burada? üç A. Burada ne? B. E, o zaman üç A bana B'yi mi verecek? Evet. Sen A'nın beş olduğunu öğrendin. E, üç çarpı beş madem B'ye eşit, B de on beş değil midir? Evet, bunu da buradan bulduk. Senden soru ne istiyordu? A artı B nedir? A artı B de beş ile on beşin toplamından yirmidir diyebiliriz. Daha sonra geldim diğer soruma. Yine bakıyorum parantez içinde ikişer orada ikişer orada ne yapacak? Hemen çaprazlamaya koyulalım. Hemen karşıdakilerle eşleştirdim. Başlıyorum. iki m ile dört m kare çarpılırsa sekiz m küp gelir. iki m ile eksi m çarpılırsa eksi iki m kare. Eksi üç ile çarparsak eksi on iki m kare. Eksi üç ile eksi m'yi çarparsam artı üç m gelecek diyoruz. Şimdi benzer terimlere bakalım hemen. M küplü başka ifade yok. Yani sekiz m küpü yazdım. M kareli terimlerden eksi iki var, eksi on iki var. E o zaman toplam eksi on dört m kare yapar. Daha sonrasında bir de artı üç m'imiz var. Daha fazla ilerletemiyorum. Zaten bütün terimlerin birbirinden farklı hale gelmiş oldu. Çarpmada işlemleri aslında pratiğe döktüğünüzde hiç zor bir yanı yok. Geldik çarpma işlemini bir de modelleme ile gösterelim. Şimdi modellemede zaten şekiller her zaman stabil. Şöyle ben herhangi bir renk kullandım. Mavi olan büyük bir kare. Şimdi karesel bölgenin alanı nedir diye soruyor. Kenar uzunlukları haliyle x x'te alan x kare.
Dikdörtgensel bölgenin alanı, yani sarıdan bahsediyor. Uzun kenar x, yani şununla eşit. Kısa kenar bir. Çarpımlarından alan x gelecek. Birim karenin alanı. Kare zaten birimse kenar uzunlukları bir, bir. E, alanda ne gelmek zorunda? bir. Bakın bunlar hep standart. Daha sonra geldim. E, buraya iki tane modelleme yaptım. Hangi cebirsel ifadeyi e, gösterdiğini beraber yazalım. Şimdi iki farklı yol var. Ben ikisini de göstereceğim ama buraya geldiğimde pratik olanı seçeceğim. Birinci olan yolu gösteriyorum. Az önce dediğim gibi ilk başlayanlar için söylediğim bir yol. İkinci yolum ise daha pratik, sınav öğrencilerine yönelik bir yol. Şimdi baktım birinci yola. Ayrı ayrı alanlarını toplarsan bütün şeklin alanını bulmaz mısın? E, ayrı ayrı alan düşünürsen şunun alanı x kare. Bundan kaç tane var? iki tane. E ne oldu? iki x kare. Bunun bir tanesinin alanı ne? X. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş tane. E o zaman toplamda beş x. Şunun alanı neydi? bir. Bundan kaç tane var? üç tane. E o zaman artı üç dedim ve göstermiş oldum ki nedir o cebirsel ifade? iki x kare artı beş x artı üç. Geldim ikinci yola. Aslında ikinci yol daha uzunmuş gibi görünüyor ama böyle e, yeni nesil sorularda daha çok işimize yarayacak. O yüzden aklınız karışmasın. Şimdi ben evin bütün alanına odaklanırsam hemen kenar uzunluklarına bakalım. Şurası x, burası bir. E, o zaman şu uzunluk x artı bir. Diğer uzunluğa bakıyorum. Şurası x, x yani iki x. Şurası da bir, bir, birden ne oldu? Artı üç. Bütün alanı bulabilmek için ne yapmam gerekiyor? X artı bir ile iki x artı üçü çarpmam gerekiyor. Çarparken neye dikkat ediyoruz? Tek tek çaprazlamış olmaya. Devam edelim. X ile iki x'i çarptım. iki x kare. X ile çarptım. üç x. bir ile çarptım. iki x. bir ile çarptım. üç. Düzenliyorum. iki x kare artı beş x artı üç. Aynı sonucu bulduk mu? Bulduk. Ama uzun olduğuna kanma. Yeni nesil sorularda sana yardımcı olacak yöntem bu. Geldim aşağıdakine. Onu ben ikinci yoldan çözmek istiyorum. Dilerseniz gözünüzle hemen birinci yoldan da kontrol edebilirsiniz. Şimdi ben o zaman işe uzunluklarını bularak başlayacağım. Şurası x, burası bir ise şuradaki uzunluk x artı bir. Diğer uzunluğumsa şurası x, bir, birden ne yapacak? X artı iki. Hemen çaprazlamaya gideceğim. X artı bir ile x artı ikiyi çarpacağım. Bütün terimleri birbirine dağıtmayı unutma.
İşlemi yapıyorum. Dağıttım x kare, dağıttım iki x, dağıttım bir x, dağıttım iki. Düzenlememi yapıyorum. Şunlar benzer terim, toplayalım. X kare artı üç x artı iki. Dilerseniz kontrol edelim. X kareden kaç tane var? Bir tane. X'ten kaç tane var? üç tane. Birimden kaç tane var? iki tane. Böylelikle modellemeyi de e, sağlamasını yapmış olduk ve bugünlük dersimizi bitirmiş olduk. Tekrarlarınızı yapın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.